Umarım fokustayımdır şu an. Günaydın. Umarım gününüz çok güzel geçiyordur. Umarım hepiniz sağlıklısınızdır ve mutlusunuzdur. Bugün benimle online üniversitede bir gün vloguna hoş geldiniz. Öyle bir şeyler olacak sanırım. Sabah 8'de uyandım. Sabah bir tane dersim vardı. Sonrasında sporumu yaptım. Duşuma girdim. Şimdi bir tane daha dersim var. Ama dersten önce hazırlanacağım. Bazı günler hazırlanmaktan kastım sadece pijamalarımı değiştirip eşofmanlarımı giymek oluyor. Bazı günler de biraz daha özen gösteresim geliyor. Canım nasıl isterse açıkçası. Ve bilmiyorum size de öyle mi ama ben biraz daha fazla hazırlandığım günlerde, özenli hazırlandığım günlerde daha verimli olduğumu hissediyorum. Çünkü sanki bana hayat hala normal devam ediyormuş gibi hissettiriyor. Yani dünyada bu olayların hiçbirini yaşamıyormuşuz, eve tıkılmamışız gibi. Bugün de canım hazırlanmak istiyor. Şimdi hazırlanacağım ve dersimi dinleyeceğim.
To but at the same time. Some of the tariffs are left out, just to Yeah, thank you.
Thank you very much.
Thank you very Much. Bye bye and take care.
Dersimi şimdi bitirdim. Yaklaşık 3 saat sürdü. Normalde bu kadar uzun sürmüyor ama bu hafta son hafta olduğu için herkes sunumunu yapmayan herkes bu hafta sunumunu yapmaya çalışıyordu. Yaklaşık 5 farklı kişinin sunumunu dinledim, not almaya çalıştım aynı anda. Artık gerçekten bir araya ihtiyacım var. Acıktım da, atıştırmalık bir şeyler yapacağım kendime. Yürüyüşe çıkacağım. Belki biraz yürürüm. Ya da hızlıca köpeğimi yürüyüşe çıkarırım. Sonra geri dönerim. Hava eksi 15 derece. Bu hafta okulun resmi olarak son haftası. Gelecek hafta sınavlar var ve artık biraz stres gelmeye başladı bana. Bu dönem 11 tane ders alıyorum ve bilmiyorum sınav haftası nasıl olacak.
Start your computations.
Elite'i izliyorum şimdi. Bunu bitirdikten sonra da ders notlarımı tekrar edeceğim yine sınavlar için. Saat 7'ye geliyor bu arada. Önce bir akşam yemeği yapmam lazım çok geç olmadan. Sınavlarım için korkuyorum bir yandan, bir yandan da kendimi hazır hissediyorum. Çünkü bir online olunca nasıl olacağını genelde bilmiyorum. Mesela geçen dönem çok kolay olacağını düşündüğüm sınavlar zor oldu. Çünkü 10 dakika falan sınav yapıyorlar ve 2 soru soruyorlar. Yani hızlıca eğer hatırlamıyorsam sordukları konuyu bitti. Öyle olunca şimdi biraz stres yapmaya başladım. Özellikle korktuğum bir dersim var. International Private Law. Hukukla aram hiç iyi değil. Hukuku hiç sevmiyorum. Yani istesem hukuk okurdum zaten. Ekonomi okumazdım. Ama bir sürü hukuk dersi alıyorum. Hukuka giriş, Corporate Law, International Private Law. Neden? Sorgulamayan öğrenci öğrenci değildir. Onun için ders notlarımı tekrar edeceğim yine biraz. Masamı toplayacağım önce. Şuradaki dağınıklığı görüyor musunuz? Kalkamıyorum buradan. Kalkamıyorum. Akşam yemeği yapmam lazım. Gidebilir miyim? Gidemez miyim? Peki. Co będziesz miała? Ojoj.
Jak?
Dobra.
Yaklaşık bir saattir uluslararası hukuk dersim için tekrar yapıyorum. Ağlamaya şu kadar yakınım. <laughs> Notlarını karşılaştırıyorum. Hocanın derste verdiği, kullandığı notlarla benim kendi aldığım notları. Bir fark var mı ona bakıyorum. Kaçırdığım bir yer var mı diye. Umarım sizi bir şekilde motive etmişimdir yine. Ve umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz.